Getir'le maçın oyuncusu bugün de iki tane golle imza atan Dinamo Zagreb'in bu sezonki transferlerinden birisi. 23 yaşında Beljo ve Rapid Wien takımından transfer edilmişti. Orada da gerçekten çok iyi bir sezon geçirmişti.
Hı hı.
Ve Dinamo Zagreb'de de bu sezonki şu anda takım lider. Liderlik koltuğunda oturuyor Dinamo Zagreb Hırvatistan Ligi'nde. Takımın golcülerinden birisi bugüne de iki golle birlikte imza attı. Maçın 21. dakikası ve 50. dakikasında böylelikle Dinamo Zagreb'in UEFA Avrupa Ligi'ndeki ilk maçında da galibiyetin mimarlarından birisi oldu.
Dion Drena Beljo Osijek'teyken Fenerbahçe'nin listesindeydi. İkinci ya da üçüncü santrfor olarak. O dönem alınamadı.
Ha.
Augsburg'a gitti. Hep böyle küçük küçük şeyler var Fenerbahçe tarihinde. Durumlar, böyle enteresan şeyler. Ha, bugün de bir bağlantısı yok. Augsburg yaptı, Zagreb yaptı, <coughs> gezdi. Ama öyle küçük bir bilgi vereyim abi.
Getir'e teşekkür ediyoruz.
Ha.
Maçın oyuncusu bölümünde keşke Fenerbahçe'den bir oyuncu oraya koysaydık da galibiyeti konuşuyor olsaydık ama sağlık olsun diyelim, artık şu an için söyleyeceğimiz bir şey yok.
Keşke.
Teşekkürler Getir.